O yüzden biraz yavaş yavaş zevkini çıkartarak oynuyoruz.
Arkadaşlar ne diyor? Köylü çoğaltıp demir farmı yapılacak mı? Vallahi bilmiyorum ki.
Ben yaparım dedim köylü.
Köylü getirtiriz de köy yok ki etrafta. Ben madene iniyorum abi. Ben madene iniyorum abi. Ay sıçacağım şunu, bildirimi kapat abi ya.
Uçmak eylemi.
İkide bir bildirim yolluyorlar.
O yüzden konuşalım. Ne yapıyorsun kardeş?
İyiyim hocam, madene gidiyorum.
Oo, kolay gelsin, kolay gelsin.
Thank you, thank you.
Birazcık küçük olabilir o da, kusura bakma.
Elim çarptı, kusura bakma.
Elim çarptı.
Kusura bakma, elim çarptı.
Elim çarptı. Kusura bakma, elim çarptı.
Elim çarptı, kusura bakma. Abi demirler burada yani süs diye niye duruyor abi?
Süslü duruyor, doğru. Kendin yiyorsun Cevo Bey, süslü duruyor yani. Dokunmaz mısın ya? Aa.
Abi ben hemen pişiriyorum onları, hemen pişiriyorum. Pişireyim. Ben madene kaçıyorum, hadi iyi akşamlar, iyi akşamlar. Bizim etimiz var mı abi? Yemeğimiz.
Cevo bana torç getirebilir misin bir ya, az bir şey? Yukarıdaysan.
Getireyim hocam.
Öyle değil, bana verecektin.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Işıklandırma işi değil ya.
Kolay gelsin.
Aa.
Kolay gelsin. Maden fırını yaptınız mı? Oldu ya ona. Ona ne oldu?
Var var.
Başla şey yazıyoruz değil mi? Türkçe oynanış adamı Türkçe. Maden şeyini ne yaptınız? Ona buna.
Suri suri.
<laughs> Şaka şaka arkadaşlar. Ben düzgün Türkçe konuşmaya çalışıyorum ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Oluyor ya yani.
Cevo birazcık Afgan olduğu için. <laughs>
Al işte Afgan diyor bir de ya. Ben Türk'üm arkadaş. Evet, o da baskını yedik. Buyurun.
Çamaşır.
Çamaşır hizmeti geldi arkadaşlar.
3'e 3'lük kare olacak ortada. Ona göre hesaplamam gerekiyor. 1.
Bu ne oğlum ya? Aman nasıl yaptınız güzel kardeşlerim?
Oo! Ne, nerede ya? Geliyorum. Neye diyorsun?
Ya su koymuşlar. İçine etmişler merdiveni ya.
Halil koydu ya.
Halil'e basacağım şimdi ya.
Halil dikkat et kardeş.
Bu ne abi, nasıl maden bu? Ha maden. Aa maden yapıyormuş Halil ya.
Ya adamı söversin, o iş yapar.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunu boşuna yaptınız. Ben daha çok diamond bulabiliyorum. Halil duyuyor da cevap vermiyor abi.
Bana bir demir eşyalar getir. Allah rızası için. 25. kazmamı almaya gidiyorum ya. Biz demirimiz yok mu oğlum?
Var var var. Fırında ısıtıyor. Fırında ısınıyor hocam.
Kazma yapacağım bir tane demirden ya. Ha.
Şöyle bir kıralım abi. Dur dur ben direkt dur yukarı çıkayım hatta. Ben bir acıkayım abi.
Daha yeni ilk Cevo daha yeni yapmışım ben şeyi, Iron Pick'i. İlk defa.
Oha.
Ya işte böyle mesleğine sadık bir insanım. Hiç bu madenle işim yok.
Tek blok madenciliği daha kolay, haberin olsun hocam.
Bir saniye.
Vallahi maden arayacağım ya. Maden bulduydum ben de. Oraya gideceğim.
Okey hocam. Ben de şu an aklımda planını çıkartmaya çalışıyorum da. Bir. Şimdi burası ortası olacak.
Hah.
1, 2, 3, 4. 3, 4 buraya kadar.
Suyum gitti.
Lan adam duvarın içinde öldü diyor. Ne yaptın?
Ha, içime gravel attı amına koyayım. Sıkıştım öldüm.
Ya küfür etmesin.
Aa tüh. Tüh. Neyse çaktırma çaktırma. Abi ben madene gidiyorum ya. Bir tane maden bulayım da maden. Vardı, bulduydum ben bir tane de.
Ne lan?
Oğlum çok fazla ağaç var ya. Bunları yaksam mı ben?
Ya kömür de çıktı. Her şey çıktı ya. Ben daha çok maden <laughs> buldum. Öyle bir şey mi var ya?
Aşağıdaki maden bir halta yaramıyor gibi bir şey.
Abi bir şey büyük maden bulduk geçen de. Orayı bulsam güzel olur da. Abi lan tilki. Fox. Fox.
Evet, küfür ediyor ya, terbiyesiz.
Küfür yok abi.
<clears throat>
Fox küfür mü? Fox küfür değil. Fox tilki de.
Değil, ben dalga geçiyorum.
İngilizce konuşuyorum yani.
Dalga geçiyorum. Dalga geçiyorum.
Şaka yapıyorum diyor arkadaşlar.
Dalga geçiyorum, şaka yapmıyorum. Şaka yapmakla dalga geçmek arasında çok fark var. Ben dalga geçiyorum.
Abi maden yok mu ya? Maden vardı da çok ağaç var, göremiyoruz. Bu ağaçları ben bir yakayım la. Ben bu ağaçları bir yakayım da. Ortalık açılsın biraz kardeşim.
O kadar taş chest'i,
Evet şu an. Evet.
çöp chest'i yapsana bana buraya yazısından. O kadar fazla şey kazdım ki.
Hocam evde değilim, evde değilim.
Ha bu Halil miymiş? Ben Halil'le konuşuyormuşum.
Oo tavuk buldum. Tavukları kestim abi. Oo kaç tavuk var lan? Kes abi, kes abi, bunları kes abi. Gel la buraya.
Cio sende OP'lik var değil mi?
Hı.
Bana kill çekebiliyor musun?
Evet hemen çekelim. Toksik Murat.
Ha olsun.
Önemli değil, önemli değil.
Yarım saat evin <laughs> üzerine atlıyor birisi de. Onunla hiç uğraşmaya gerek yok.
Hayır mı?
Ben.
He.
Atlayıp duruyorum. Çatı ölemedim mi?
Abi maden suyun altında kalmış.
Ya maden su basmış kardeşim.
Şuradan bir kazıyım abi ben. Oba arkadaşlar madeni nasıl bulduk ama? Zırhımız yok. Dikkatli oynamamız lazım arkadaşlar.